İkinci dereceden denklem ve fonksiyonlar testi birinci soru. A sıfırdan farklı A B C gerçek sayılardır. A x kare artı B x artı C ikinci dereceden denkleminin deltası B kare eksi dört A C olmak üzere. Şayet delta sayısı sıfırdan büyük çıkarsa denklemin farklı iki gerçek kökünün olduğunu, delta eşittir sıfır ise çakışık iki gerçek kökünün olduğunu ve delta sıfırdan küçük ise gerçek kökünün olmadığını kullanaraktan dört x kare eksi yirmi x artı m eşittir sıfır ikinci dereceden denkleminin çakışık iki gerçek kökü varsa m bilinmeyeni kaçtır diye soruldu. Sevgili arkadaşlar, delta eşittir sıfır ise çakışık ya da eşit iki gerçek kökü vardır cümlesinden yola çıkarak delta eşittir b kare eksi dört a c sayısal değerinin sıfıra eşit olmasını kullanacağız. A denilen sayı dört, B denilen sayı eksi yirmi, C denilen sayı M olmak üzere delta eşittir B kare. Eksi yirminin karesi eksi dört çarpı A sayısı dört, C sayısı M eşittir sıfır oldu. dört yüz eksi on altı M eşittir sıfır oldu. on altı M'yi karşı tarafa attığınızda on altı tane M'nin dört yüze eşit olduğu bir yerde her tarafı on altıya bölecek olursanız M bilinmeyeni yirmi beş şeklinde çıkar ve istenilen doğru cevap Edirne olur.